Hmm, senin için her şey güzel olacak evlat. Örümceğe iyi bak olur mu? Sessizdir ama çok zeki bir kızdır.
Kuşa da iyi bakacağım.
Onun kim olduğunu bilmiyorum ki. Güle güle. Merhaba Star ve Marco. Sessiz film oynamaya ne dersiniz?
Bir prenses o, bir kahraman, her yerde her an. Korkmayın karanlıktan, o bir ışık tutan. O bir parlayan güneş, yılmaz belalardan, gücünde sihir var. Bir yıldız parlayan.
Yüz dört gün yaz tatili sürecekti, sonunda okul açılacak. İşte bizim gibilerin yıllık problemi zamanı nasıl geçirmektir. Bizimle olsan Phineas ve Ferb bunları yapacak.
Esrarengiz Kasaba.
Hayat sanki fırtına burada da böyle. İyilik, kötülük, iyilik yok hiç uydurmaca, kaydırmaca,
Sonic Channel'a hoş geldiniz.
Yani e, işin doğrusu senelerdir e, ekran alışkanlığı ama e, bu kez heyecanlı olduğumu da itiraf etmeliyim. E, on ikide yayını keseceğiz. Şalteri kapatıyoruz. E, bu İsteyenlerin gözü aydın demek durumundayız. Ama her an sesimizi yükseltebileceğimizi e, bu konuda
Sesimizi kesiyoruz demiyoruz zaten sevgili Yılmaz abi.
kısıyoruz ama kısmak ne kelime yani işte kesiyoruz.
Sesimizi kısıyoruz ifadesini kullandık.
Ekran, ekran kararıyor sevgili kardeşim. Ekran karartılıyor. Yani <laughs> flash ekranını karartıyor. Ve bunun gerekçesini de çok açık bir biçimde uğradığı ekonomik, siyasi, mali baskılar olarak deklare ediyor.
Evet.
Sayın Hazine Maliye Bakanı iki buçuk milyon e, iş istihdam, yeni istihdam <laughs> sağlayacağız diyor.
Evet.
Ve e, bizim yaşadığımız örneğe bir bakar mısın? Doğrusu çelişkilerle dolu bir süreci e, noktalamıyoruz ama biz çok badireler atlattık. Elbette ki bunun geçeceğini, güzel günlerde bu kararan ekranın tekrar aydınlanacağını söylemeliyiz. Bu konuda izleyicilerimize teşekkür borcumuz var. Teşekkür borcum tekrar edelim.
Hep beraber teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yılmaz abicim, ben sana da teşekkür ediyorum. Malum yayını noktalayacağım.
Evet. Peki, bu arada şunu da söyleyeyim ama yani o da bir, bir teşekkür borcumuz daha var.
Görüşmek üzere diyoruz biz.
Türkiye'nin en özgür editoryal e, faaliyetinin yapıldığı alan bu burasıydı. Flash Televizyon'du.
Kesinlikle.
En özgür, evet, editoryal özgürlüğün zirve olduğu noktadır. E, bu konuda e, yöneticilerimize ve patronaja da teşekkür etmek durumundayız. E, hayırlısı olsun. Biz sesimizi yükseltmek üzere hazırız.
Kısıyoruz. Kısıyoruz sadece sesimizi. Dimdik ayaktayız ama sesimizi kısıyoruz. Yılmaz abi görüşmek üzere. Ki biz izleyicilerimize de bunu söyleyeceğiz.
Eyvallah.
Bizi izleyenlere de tekrar tekrar bunu söylüyorum. Sesimizi kısıyoruz. Tek suçumuz bizim tarafsızlık. Flash T V bir süre yayınlarına ara veriyor. Uzun süredir devam eden siyasi, idari ve mali baskılar gerçekten artık dayanılamaz bir hale geldi ve biz susuyoruz, kısıyoruz sesimizi. Yani iktidar sahiplerinin idari, mali ve siyasi baskıları dayanılamaz hale gelince hem çalışanlarımızın hem bu işte paydaşlarımız var. Paydaşlarımızın, iş yaptığımız paydaşlarımızın zarar görmesini ve elbette ki yirmi sekiz yıllık bu tarafsız, bağımsız yayıncılığımıza gölge düşmesini engellemek adına yirmi sekiz yıl dile kolay, tarafsız, bağımsız, kimsenin etlisiyle sütlüsüyle uğraşmadan, neyse bu ülkenin gerçeği ve doğrusu bunu aktarmak adına yaptığımız bu yayıncılığı gölgelememek için bir süre yayınlarımıza ara veriyoruz ve tekrar şunun altını çizerek huzurlarınızdan ayrılacağım. Bağımsız bir yargıya ihtiyacımız olduğu kadar Bağımsız bir medyaya da ihtiyacımız var. Yargının bağımsızlığı kadar bağımsız bir medyada şarttır demokrasilerde. Umuyorum iyi haberlerde, güzel haberlerde yeniden bir arada olacağız. O güne kadar hoşça kalın.
Kütahya Porselen Yeteneksizsiniz Türkiye'yi sundu.
T V sekiz, T V sekiz, beraberiz. T V sekiz, beraberiz. Beraberiz.
Doğuş Çay, O Ses Çocukları sunar.
Ratem'in düzenlediği korsanla mücadele amaçlı üniversiteliler arası iletişim fikirleri yarışması. Aklıma bir fikir geldi. Ayrıntılı bilgi ratem nokta org.
Artık sıkıcı televizyon devri sona erdi. Çünkü T L C çok gerçek.
İnsanlar.
Şu anda tarihi bir dönem ve tarihi bir e, saatteyiz belki. E, umuyoruz saatler on ikiyi gösterdiği zaman e, korktuğumuz ya da e, endişe ettiğimiz konu olmaz. Ama bütün e, belki yayınlarımız bu tarihi ana tanıklık ediyor.
Ha, bu bir insanın öldürülmesi falan değil Mahmut Bey, var ya. Bir insan öldürülür, ölebilir. Bir insan e, Allah yolunda da öldürülebilir. Herhangi bir vesileyle de ölebilir. Bir, o bir insanı ve bir aileyi ilgilendirir. Keder verir, acı verir. İnsanların ciğerinden kan damlar. Fakat bugün yapılmak istenen şey, hani alemin ölümü, alemin ölümü der. Alimin ölümü, bilge insanın Allah'la kullar arasında o ilmi rabıtayı, köprüyü kuran ve bütün kainatı Allah adına okuyan o insanın ölümü bütün bir alemin ölümü gibidir. Dünyada herkes ölse bir kenara, o alim ölse bir kenara demektir bu. Bugün bu yayın grubu böyle bir ilmi temsil ediyor, böyle bir irfanı temsil ediyor. Buranın karartılması sadece bir ailenin karartılması, bir kanalın karartılması, şu kadar insanın işsiz kalması filan değil. Vallahi değil, billahi değil. Buranın karartılması başka bir şey. Türkiye'nin e, muhtemel bahar geleceğinin geciktirilmesi, dünyanın muhtemel adalet ve barış içerisinde yaşayabilme ihtimalinin geciktirilmesi demek. Doğruların gizlenmesi demek. İnsanların doğrulardan, dürüstlükten, ahlaktan bir haber kalması demek. Sadece bu değil. Bunların yerine ikame edilen yanlışlarla beyinlerinin yıkanması demek. Şiddetle beyinlerinin yıkanması demek. Ahlaksızlıkla beyinlerinin yıkanması demek. Buranın kapanması sadece bir emri bil maruf nehy anil münkerdir de müminlerin en önemli şeyi. Bir emri bil marufu, yani iyinin ve güzelin teşvikinin önünün alınması demek değil. Bir taraftan da nehyedilen şeylerin teşvik edilmesi demek. Aradaki uçurum çok acayip artacak. Yapmayın. Yani TürkSat'taki değerli yöneticiler, yani eğer gerçekten azıcık vicdanınız varsa, azıcık hukuka saygınız varsa, ne bugün ne bugün, bugünden sonraki günlerde buradaki insanları hem tedirgin etmeyin, hem de milletin kaderiyle böylesine yarın insanların sizi kötü anacakları şekilde oynamayın. Diyorum,
Evet.
Gerçekten mantık alacak gibi bir durum değil.
Evet.
Yani biz falan diye böyle durumla karşı yayınları sadece kendini tatmin ederler.
Yayınlarımız gidiyor. Geliyorlar ama
Kemal abi siz rahat olun.
Yazık.
Bak.
Ee, çok teşekkürler yirmi altı gün boyunca bizi izlediğiniz için, e, bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz ve yayını kapatıyoruz. Teşekkür ederim Süleyman Soymen.
Evet. Gelin gelin.
Özlem de Ankara, Ankara büromuzda, evet, yayında Ankara temsilcimiz Özlem.
Arkadaş Ankara.
Efendim böylece Kanal A Haber'e ayrılan sürenin de sonuna geldik. İlk gününden bugüne kadar sürçülisan ettiysek affola. Bizler başka bir ekrandan sizlere merhaba deyinceye kadar kimseye veda etmek zorunda kalmayın. Hoşçakalın.
Dünya xalqlarının birgə savaşı, Birlikdə Güclüyük layihəsi böyük zəfərə aparan yolda Azərbaycanın rolundan söhbət açacaq. Ön və arxa cəbhədə mübarizə. Maraqlı tarixi artisti Samir Cəfərovun ifasında vətənpərvər ruhlu mahnılar. Bu gün saat on birdə A T V-də.